Bugün burada 6 Şubat 2023 tarihinde yaşadığımız büyük felaketin ikinci yıl dönümünde yüreğimize yaşadığımız ve unutamadığımız bu derin acıyla bir araya geliyoruz. Bundan tam 2 yıl önce ülkemiz tarihin en büyük afetlerinden birini yaşadı. Kahramanmaraş merkezli depremler sadece bu güzel şehrimizi değil, 11 ilimizi, 124 ilçemizi ağır bir şekilde etkiledi ve yıkıma uğrattı. Depremde 53 binden fazla canımızı yitirdik. 107 binden fazla vatandaşımız yaralandı. Bugün hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Bu büyük acının içinde bizi ayakta tutan en önemli şey milletimizin eşsiz dayanışması oldu. Adeta yüzyılın dayanışması örneğini gösterdi. Devletimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ilk andan itibaren tüm imkanlarını seferber etti. Türk milleti tek yürek oldu. Bakanlıklarımız ve ilgili kurumların yanı sıra belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, gönüllülerimiz, devletimizin tüm kurumları büyük bir seferberlik başlattı. O kara günde millet olarak nasıl tek bir vücut olduysak, bugün de aynı birlik ve beraberlik ruhuyla şehirlerimizi ve hayatı yeniden inşa etmek üzere yolumuza devam ediyoruz. Şehirlerimizi sadece binalarla değil, ekonomisiyle, istihdamıyla, sosyal yaşamıyla eskisinden daha güçlü bir şekilde ayağa kaldırmak için hep burada oldu. Her bakanlığımız, her kurumumuz gibi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak deprem bölgesi için çok önemli icraatlarda bulundu. Çalışma hayatı kapsamında değerli basın mensupları, TYP kapsamında depremden etkilenen illerde 77 binden fazla kişiye iş imkanı sağlandı. Bu programlara toplam 15 milyar kaynak ayırdık. Deprem nedeniyle başka illere taşınan vatandaşlarımızın TYP'den öncelikli bir şekilde yararlanmasını sağladık. Kısa çalışma ödeneği ile 111 binden fazla çalışanımıza toplam 1 milyar lira ödeme gerçekleştirdik. Nakdi ücret desteği kapsamında 82 bin kişiye 700 milyon lira destek sağlandı. İstihdama dönüş programı hayata geçirildi ve 33 binden vatandaşımıza, daha fazla vatandaşımıza eğitim ve meslek kursları verdik.
Tüm bu çalışmaların neticesinde depremden en çok etkilenen 11 ilde toplam işçi sigortalı sayısı deprem öncesiyle karşılaştırdığımızda çok sevindirici gelişmelerin olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. 2022 yılı Aralık ayında 1.888.625 sigortalı işçi bulunurken deprem bölgesinde 2024 yılı Kasım verilerine göre 1.936.412'ye yükselmiştir. Bu da bize şunu gösteriyor, işçi sayısının deprem öncesi sigortalı sayısının da üstüne çıktığını bize göstermektedir. Bunun yanında sosyal güvenlik alanında da çok önemli icraatlerde, çalışmalarda bulunduk. Depremzede vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanması sağlandı. Genel sağlık sigortası kapsamında ilaç ve muayene katılım paylarını kaldırdı. Depremden etkilenen vatandaşlarımızın tıbbi malzeme katkı payları alınmadan sağlık hizmetlerine erişimlerini sağladı. Deprem bölgelerinde mücbir sebep hali uzatılarak işverenlerimiz ve sigortalılarımız için ek kolaylıklar sağladı. Ve son olarak deprem bölgesi içinde mücbir sebep halini 31 Mayıs 2025 tarihine kadar uzattık. Bunlar gibi daha birçok uygulamayı deprem bölgemiz için hayata geçirdik. Deprem bölgesinin her köşesinde hayat yeniden canlanıyor. İstihdam artıyor. Şehirlerimiz eskisinden daha güçlü hale geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz, milletimiz omuz omuza bölgeyi geleceğe taşıyor. Ancak bu acıyı umuda dönüştürmek, yaşadıklarımızdan ders almak, gelecek nesillere daha sağlam bir toplum ve güvenli şehirler bırakmak hepimizin görevi. Bugün bir anma günü olmasının yanı sıra ayağa kalkışımızı ve birlikteliğimizi gösterme günüdür. Hiçbir vatandaşımız sahipsiz değildir. Hiçbir depremzede kardeşimiz unutulmamıştır. Bu zor günleri birlikte atlattık, birbirimize omuz vererek yeniden ayağa kalktık binlerce şükür. Bugün geldiğimiz nokta devlet millet birlikteliğinin, dayanışmanın ve azmin bir göstergesidir. Devletimiz kısa bir süreliğine değil, hayat tamamen normale dönene kadar bu bölgede olmaya devam edecektir. Allah bir daha böyle felaketleri ülkemize, milletimize yaşatmasın.
Saygıdeğer Kahramanmaraşlılar, kıymetli basın mensupları, Sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Tam 2 yıl önce bugün Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerle felaketi yaşadık. Asrın felaketinin yol açtığı acılar halen yüreğimizi sızlatıyor. Bu ağır afetin yıl dönümünde hayatını kaybeden canlarımıza, vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz Türk milletine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. O günden bugüne devlet millet sırt sırta verdik. Sabır, umut, metanet, dayanışma, yardımlaşma ve fedakarlıkla milletçe yek vücut olarak bu ağır yıkımın altından kalktık. Yaşadığımız elim facianın ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaraları hızlıca sarmak adına devletimizin tüm imkanlarını seferber ettik. Önceliğimiz depremzede kardeşlerimizin yaralarının sarılması oldu. Bakanlık olarak o dönemde AFAD, Kızılay ve diğer tüm kurumlarımızın öncelikli ihtiyaçlarını karşılamak üzere Türk sanayi ile deprem bölgesi arasında adeta bir köprü kurduk. Arama kurtarma çalışmalarının tamamlanması sonrasındaysa sanayi bölgeleri ve fabrikaları yeniden inşa edecek. Bölgedeki mevcut yatırımları muhafaza ederken bölgeye yeni yatırımlar çekecek. KOBİ'lerimize, bölgesel kalkınmaya can suyu olacak bir müdahale planını hayata geçirdik. Organize sanayi bölgelerinden KOSGEB desteklerine, yatırım teşviklerinden Kalkınma Ajansı ve TÜBİTAK desteklerine deprem bölgesindeki şehirlerimizin çok yönlü çalışmalarla yanlarında yer aldık. Cazibe Merkezleri programı kapsamında depremden en yoğun etkilenen 65 ilçede gerçekleştirilecek yatırımları en üst seviyedeki yatırım teşvikleriyle destekliyoruz. Buralarda gerçekleştirilen yatırımlara vergi indirimleri, sigorta primi destekleri, vergi muafiyetleri ve finansman destekleri sağlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla geçtiğimiz hafta 31 Aralık 2025'e kadar uzatılan bu programın sunduğu kapsamlı teşviklerden bugüne kadar 204 milyar lira yatırım tutarına sahip ve 50 bin kardeşimize istihdam kapısı, iş kapısı, aş kapısı olacak 1116 yatırım projesine destek verdik. Bu yatırımların 110 milyar liralık kısmı Kahramanmaraş'ta gerçekleştirilmesi hedeflenen yatırımlar. Depremin hemen ardından yürüttüğümüz çalışmaların önemli bir parçasını da sanayi işletmelerimizin en kısa sürede üretime yeniden başlayabilmesini sağlamak adına attığımız adımlar oluşturdu. Bu kapsamda organize sanayi bölgelerinin ve sanayi sitelerinin bakanlığımıza olan borçlarını erteledik.
Depremden etkilenen 11 şehrimizde 15 organize sanayi bölgesi ve 17 sanayi sitesi projesi için 14 milyar 700 milyon lira kaynak sağladık. OSB'lerden ve bölgeden gelen sanayicilerimizin talep ve ihtiyaçları doğrultusunda 9125 hektar büyüklüğünde 34 yeni sanayi alanını yine deprem şehirlerimizde ilan ettik. Bu sanayi alanlarını depremde iş yerleri zarar gören sanayicilerimize yeni iş yerlerinin sağlanması ve bölgeye yeni yatırımların çekilmesi için değerlendiriyoruz. Planlı sanayi alanları yoluyla sanayi sitelerinin yerinde dönüşümü ve yeni sanayi sitelerinin kurulması amacıyla bugüne kadar 6 milyar 400 milyon lira harcama gerçekleştirdik. Depremden zarar gören sanayi işletmelerinin hasarlarının giderilmesi amacıyla 2025 yılında da yine 3 milyar liranın üzerinde ödenek tahsis ettik. Kahramanmaraş'ta Pazarcık Sanayi Sitesi'nde 142 sanayi iş yerinin yapımını tamamladık. Urumoğlu ve Göksun Sanayi Sitelerinde 203 iş yerinin yapımını ve Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi güçlendirmesini de yine gerçekleştiriyoruz. Dünya Bankası ile birlikte yürüttüğümüz Türkiye Küçük Sanayi Sitelerinin yeniden imarı ve bölgesel ekonomik iyileşme projesinde önümüzdeki dönemde dönüşüm ve yeniden imar çalışmalarına daha da hız kazandırarak deprem bölgemizde 1600 yeni iş yerinin daha imarını gerçekleştireceğiz. Yeniden ihya ve inşa çalışmalarımızın bir diğer odak noktası da elbette KOBİ'lerimiz. Depremde iş yerleri hasar gören ve zorlu şartlara rağmen işlerine devam eden KOBİ'lerimizi asla yalnız bırakmadık. KOBİ'lerimizin acil ihtiyaçlarına yönelik bir yılı geri ödemesiz, 3 yıl vadeli ve sıfır faizli destek sunan acil destek kredisi programıyla 7437 KOBİ için KOSGEB eliyle 5 milyar 400 milyon lira kredi hacmi oluşturduk. 11 şehrimizdeki işletmelere bulundukları şehre, ölçeklerine ve hasar durumlarına göre 750 bin liraya kadar destek sunduğumuz Canlanma Destek Programı kapsamında 60.673 KOBİ'ye yine KOSGEB eliyle 37 milyar 300 milyon lira kaynak sağladık. İlk 24 ayı geri ödemesiz toplam 3 yıl vadeli bu programdan Maraş'ta 14.433 KOBİ'miz yararlandı. Milli Araştırma Kurumumuz TÜBİTAK aracılığıyla deprem bölgesinde 448 ARGE projesine 772 milyon lira destek, 2500'e yakın öğrenci ve araştırmacımıza 672 milyon lira burs verdik. Hayata geçirdiğimiz yeni destek ve finansman mekanizmalarıyla deprem bölgemizin yeniden yapılanma süreçlerinde yanında olmayı sürdüreceğiz. Kadim kültürü, verimli toprakları, doğal kaynakları ve nitelikli insan gücüyle deprem bölgesi şehirlerimiz tarih boyunca üretimin ve ticaretin merkezi oldu. Elbette şehirlerimizin yeniden ihyası ve inşası kadar kendine özgü tarihi ve kültürel kimliklerinin korunması da güçlü ve sürdürülebilir bir kalkınmanın temel taşları.
Deprem sonrası süratle topyekün bir bölgesel kalkınma sağlayacak stratejilerimizi bu anlayışla belirledik. Kalkınma ajanslarımız şehirlerimizde altyapının ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesi, ekonomik toparlanmanın hızlanmasıyla sosyal ve kültürel canlanmanın sağlanmasında aktif rol üstlenmeye devam ediyor. Kalkınma ajanslarımız eliyle afet şehirlerimizde 1655 projeye 3 milyar lira, bölge kalkınma idarelerimizle 132 projeye 1 milyar 100 milyon lira kaynak aktararak bölgesel kalkınma amaçlı projelerimizi hayata geçirdik. Aktarılan bu kaynaklarla 1585 iş yeri inşa ettik. 607 iş yeri ve üretim tesisinin bakımını, onarımını gerçekleştirdik. Sosyal gelişmeyi destekleme, üreten şehirler ve cazibe merkezlerini destekleme programları kapsamında 43 projeye 690 milyon lira destek sağladık. Kahramanmaraş Arasa Otoparkı Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi Kurulumu, Soğuk Hava Deposu Kasa Üretim Tesisi, Elbistan Tekstil Atölyesi, Kahramanmaraş Sosyal Girişimcilik Merkezi, Kahramanmaraş'ta gerçekleşen tahribatın etkilerini en aza indirmek üzere devreye aldığımız çalışmalardan bazıları. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla yürürlüğe giren ve bölgesel kalkınma politikalarında 5 yıllık yol haritamızı belirleyen Bölgesel Gelişme Ulusal Stratejisi'nde afetten en çok etkilenen 5 ilimiz Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Adıyaman ve Malatya'yı afet sonrası ihya illeri olarak belirledik. Bu illerimizin ekonomik ve sosyal toparlanma süreçlerinin hızlandırılmasıyla ekonomik ve sosyal gelişmişlikte afet öncesinden de daha iyi bir noktaya ulaşmaları önümüzdeki dönemde yürüteceğimiz bölgesel kalkınma çalışmalarının ana hedefi olacak. Bizler felaketten etkilenen 11 şehrimiz için, milletimiz için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde durmadan, duraksamadan çalışmayı sürdüreceğiz. Geçtiğimiz 2 yılda günlük hayatın diğer meşgalelerinin deprem bölgemizi unutturmasına asla izin vermedik. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızı bugüne kadar nasıl yalnız bırakmadıysak önümüzdeki süreçte de asla yalnız bırakmayacağız. Bu bölgeyi yaşanan felaketten önceki halinden daha güvenli, daha güzel, daha yaşanabilir bir yer haline getirmeyi en önemli görevimiz addediyoruz. Her ziyaretimizde şehirlerimizin çehresinin değiştiğine, eskisinden daha parlak hale geldiğine şahitlik ediyoruz. Birlik ve beraberlik içinde bu zorlu süreci geride bırakacak ve inşallah bölgeyi yeniden en ileri düzeyde canlılığa kavuşturacağız. Biz diyoruz ki bir oluruz, yarınlara sapasağlam bir söz oluruz. Sözlerime son verirken bir kez daha bu acılarla, felaketlerle sınanmamayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Burada Azerbaycan Mahallesi'ndeyiz.
Gerçekten Azerbaycan ve Türkiye'nin el ele sırt sırta vermesiyle ortaya çıkmış bu yapıları da büyük bir memnuniyetle müşahede ediyoruz. Buradan Azerbaycan Devleti'ne de Kahramanmaraşlılar adına bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bir yandan konutlarımız yükselirken bir yandan da ekonomik hayatın, üretimin, ticari faaliyetlerin en hızlı şekilde eskisinden de ileri bir düzeye gelebilmesi için tüm paydaşlarımızla el ele vermeye, birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Depremin meydana geldiği bu iller, 11 ilimiz tarımsal üretim anlamında da son derece önemli bir bölgeydi. Tarımsal üretimimizin %15'i bu bölgede gerçekleştiriliyor ve yine tarımsal ihracatımızın %20'si de bu bölgeden gerçekleştiriliyor. Bu nedenle deprem bölgesi gıda arz güvenliğimiz açısından da stratejik öneme sahip olan bir yer. Yine bakanlık olarak bu dönem içerisinde depremden etkilenen illerimizin hem tarımsal üretiminin devamı için hem de içme suyu ve tarımsal sulama için bütün faaliyetlerini yeniden ayağa kaldırmak üzere yaklaşık 20 milyar liralık bir yatırım gerçekleştirildi. Toplamda 46 milyar liralık bir yatırımın daha gerçekleşmesi ve bunun maksimum 2 sene içerisinde tamamlanmasını öngörüyoruz. Yine bu dönem içerisinde üreticilerimizin kullanma suyu veya tarımsal sulama ile ilgili maliyetlerinden su kullanım bedellerinin de %50'sini devlet olarak karşılamış olduk. Yaklaşık 190 bin dekar alan 326 milyon liralık bir hibe ile basınçlı sulama sistemine kavuşturuldu. Deprem bölgesindeki bütün illerimize 30 milyar liralık destekleme ödemesi yapıldı bu süre içerisinde. Yine kırsal kalkınma programları devreye alındı ve 2106 projeye 571 milyon liralık bir hibe desteği sağlamış olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın deprem süresince hayvanlarını kaybeden, varlıklarını kaybeden çiftçilerimize ilişkin ne kaybettiyseniz onun aynısını birebir de karşılayacağız talimatı ve sözü üzerine 43.317 büyükbaş, 5.804, 43.317 küçükbaş, 5.804 büyükbaş hayvan, yaklaşık 26.000 arılı kovan, 550 bine yakın kanatlı hayvan kaybını da birebir de devletimiz karşılamış oldu. Elbette Tarım Orman Bakanlığı olarak diğer illerimizde olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da üreticilerimizin yanında olduk. Özellikle barajlarıyla ve göletleriyle çok önemli bir bölge ve önem arz eden bir ilimiz.
Bu anlamda sadece Kahramanmaraş için 13 milyar liralık bir yatırım planlandı. Bunun 6 milyarlık kısmı gerçekleştirildi. 7 milyarlık kısmı da devam ediyor. Değerli basın mensupları, millet olarak yaşadığımız büyük felaketleri el birliğiyle bu zamana kadar nasıl aştıysak bundan sonra da aynı şekilde aşacağız inşallah. Önemli olan bizim birliğimiz ve beraberliğimiz idi. Cenab-ı Hak ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten korusun diliyorum. Burada sadece Kahramanmaraş'ta değil, 11 ilde işçisinden mühendisine kadar, o ilin milletvekillerinden, o ilin siyaset yapanlarından, bütün diğer illerde buradaki deprem bölgelerine gelen bütün milletvekillerimize, siyasilerimize, partimizin ve Cumhur İttifakımızın üyelerine kadar herkesin çok yoğun bir şekilde ayağa kaldırma hamlesinde ellerinden geleni yaptığını hep birlikte gördük. Millet devlet bütünleşmesinin, birliğinin, beraberliğinin en güzel örneğini burada verdik. İnşallah çok hızlı bir şekilde geri kalan kısımlarını da tamamlayarak hayatın normale dönmesini de sağlamış olacağız.